Sen de yıllardır benim gibi cilt bakım rutini oluşturamayanlardan mısın? Ortada yüzlerce ürün var. Hangisi benim cilt tipime uygun? Hangisini sabah kullanacağım? Hangisini akşam kullanacağım? Her seferinde kafam karıştı ve hep yarıda bıraktım. Ama dün aklıma bir şey geldi. Yapay zeka. Home Bitkisel ailesinden biri olarak serumların bir listesini hazırladım ve bunu yapay zekaya verdim. Cilt serumları listesinin ekran görüntüsünü videonun sonunda paylaşacağım. O yüzden izlemeye devam edin. Sonuç gerçekten inanılmaz. İçerikleri, etkileri, hangi cilt tipine uygun oldukları, cildime en uygun ürünleri tek tek sıraladı. Ve eksiksiz bir sabah akşam rutini. Hepsi hazır. Sen de bu promptlar sayesinde Home Bitkisel cilt serumlarının hangilerinin senin için daha iyi olduğunu ve hangi rutine uygulayacağını yapay zekayla kolaylıkla öğrenebilirsin. Bu arada Home Bitkisel'de ücretsiz üyelik imkanı var. Aylık 400 lira gibi bir bütçeyle marketinizi değiştirerek ve ürünleri %30 indirimli alarak siz de kendinize ek gelir imkanı yaratabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için mesaj atmanız yeterli.